Soruyu tekrar ediyorum. Halide Şahin, Celal Akçay'ı sen mi öldürdün? Bak burada Kemal Şahin'in... Kemal Şahin senin neyin oluyor?
Eşim olur efendim.
Eşinin verdiği ifadeye göre Celal Akçay'ı sen öldürmüşsün. Sonra da cesedi gömmek suretiyle saklamışsın.
Desem konuşsana. Ben öldürmedim desene kurban olduğum.
Sessiz olun.
Sayın Hakim.
Hakim Bey, daha önce vermiş olduğum ifadeyi geri almak istiyorum.
Sana kahvaltı hazırlayacağım Serap. İstediğin bir şey var mı?
İstemiyorum, yemeyeceğim hiçbir şey.
Rica ediyorum bir parça olsun yemelisin. Sonra da ilaçlarını içeceksin, tamam mı?
İstemiyorum dedim.
Kızınca senin kadar güzelleşen birini daha tanımadım hayatımda, biliyor musun? Öyle güzel oluyorsun ki. Lakin senin gülmeni istiyorum. Seni sonsuza kadar mutlu etmek istiyorum Serap. Seni öyle çok seviyorum ki.
Gece çok geç bir saatti. Karanlıktı. Yüzlerini göremedim. Halide olduğunu zannettim ama yanılmış.
Halide Şahin'in Celal Akçay'ı öldürdüğü hakkında bir malumatın yok. Öyle mi?
Hayır efendim, yok. Mahkemeyi oyaladığım ve Halide'nin sebepsiz yere tutuklanmasına sebep olduğum için sizden özür dilerim.
Eldeki delillerin yetersizliği ve tanık ifadesine dayanarak Halide Şahin'in söz konusu suçu işlediğine dair herhangi bir kanıt görülmediğinden davanın düşmesine, Kemal Şahin'in karakolda verdiği önceki ifadesinin yanlış olduğunu mahkememiz önünde ikrar etmiş olduğundan ve bu yanlış ifadesi nedeniyle Halide Şahin'in tutuklanmasına sebep olduğundan Kemal Şahin'in işlemiş olduğu iftira suçu hakkında yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen beş maddesini gereğince işlem yapılmak üzere Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmasına karar verilmiştir.
Seni dışarıda bekliyorum. Dediğini yaptım. Şimdi sıra sende. Güllü nerede?
Sakin ol. Dikkat çekeceksin.
Beni yeterince oyaladın. Şimdi hemen cevap vereceksin. Eğer Orhan denen o Güllü'ye zarar verdiyse, onun kılına bile dokunduysa seni öldürürüm.
Burada olmaz. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.